Doğu Türkistan'da yaşananlar tam bir insanlık dramı ve Pekin yönetimi bundan pek vazgeçecek gibi durmuyor. Siz Washington'da bunun önlenmesi için ne gibi adımlar atıyorsunuz? Daha ne kadar bu e, insanlık dramını izleyeceğiz orada?
Oldi bilan butun Turkiya xalqiga, Turkiyaga salom. Uningdan keyin bugun Uyg'urlarning masalasini sizlarning mushu surishti qilganliginglar uchun sizlarning mushu televizor istansiyanglarga rahmat aytaman. Hozir Uyg'urlarning vaziyati intayin og'ir. Tarixda mushu Xitoy hukumati bir ming to'qqiz yuz qirq to'qqizinchi yili besib olgandan ta hozirgacha bo'lgan oraliqda mushu dunyo terrorizm harakatidan foydalanib turib Uyg'urlarni butun ijro qilmagan siyosatlarning hammasini ijro qilib, hozir Uyg'urlar hayot, mamat, o'limdan qutulib qolish yoki o'lib tugash masalasining o'ttirida turyotidi.
Seyit Bey, siz
Öncelikle ben e, stüdyonuza beni konuk ederek sesi kısılmış, e, sesini duyuramayan Doğu Türkistan halkının sesini duyurma fırsatı verdiğiniz için ben size teşekkür ediyorum. Ve Türk halkına, Türk milletine de e, buradan selam gönderiyorum. Bugün Doğu Türkistan'da soydaşlarımız, kardeşlerimiz, dindaşlarımız Çin işgalci yönetiminin terörist kisvesiyle, terörist suçlamasıyla maalesef her türlü haksız muameleye maruz kalmakta, her türlü zulüm, işkence ve katliamdan geçirilmekte. Doğu Türkistan'daki kardeşlerimizin insan hakları ayak altı edilmektedir.
Məsələn, Xitoy hökuməti hazır Uyg'urlarni nima qilyotidi degan vaqtida, əsli Xitoy hökumati besib olgandan tortib hozirgacha ijro qilolmagan siyosatlarini hozir Uyg'urlarning ustidagi ijro qilishdagi sababi Uyg'urlar musulmon bo'lib qolganligi uchun darhol Uyg'urlarga shu dunyodagi hamma zarba berayotgan qalpoqlarni kiydirib turib, Uyg'urlar hozir iqtisodiy jihatdan zarba yeyotidi, dinsizlashtirish siyosatining qurboni bo'lyotidi, qizlarini akityotidi, Uyg'ur xalqini xohlagancha ko'chalarda etib o'ltiryotidi, necha o'n minglagan Uyg'ur gunohsiz farzandlarimiz turmalarda yetyotidi, Uyg'urlarni ham yo'qolib ketayotgan odamlarning javobini bermayotidi. Bo'libmi mushu hozir Şi Jinping mana yigirma sakkizinchi isla o'n sakkizinchi qurultaydan keyin Şi Jinping borgandan keyinmi, davlat rahbari borgandan keyin Uyg'ur masalasi hal bo'lmay, Uyg'ur masalasi texmi hayot mamotlik kurishi ostida qolyotidi.
Çin e, işgalci yönetimi Doğu Türkistan'da terörist suçlamasıyla dinsizleştirme, ateistleştirme ve her türlü milli ve manevi değerlerden uzaklaştırma politikalarını acımasızca uygulamakta. Bugün insanların uluslararası e, normlarla güvence altına alınmış olduğu bütün hakları ihlal edilmektedir. Bugün Doğu Türkistan'da insanlar e, maalesef Çin yönetiminden beklentileri karşılanmamakta ve son e, devlet başkanı iki bin on iki yılında seçilen devlet başkanı Xi Jinping'in Doğu Türkistan'a gerçekleştirmiş olduğu resmi ziyaret sırasında dahi o bölge halkına yönelik tehdit ve yıldırma politikaları e, kendini göstermekte ve Xi Jinping'in ziyaretinde de e, terörizme karşı mücadele ve Uygur halkını nasıl bastıracaklarıyla ilgili açıklamalar ön plana çıkmaktadır. Hanım.
Uyg'urlar hozir vatanda yashanmay, vatan o'zining vatanida turish toqati qolmay, Uyg'urlarning ovozini anglaydigan dunyoda hech qanday odam topolmay, qandoq qilishini uqmagan Uyg'ur xalqi farzandlarini, bolalarini elib, mal mulkini setib, dunyoning hamma yeriga sargandor bo'lib chiqib ketib, sargandorlik davrlarida ham u yerdan chiqishi bulangchilarning qo'lida, ham chiqqandan keyin chet ellarda o'lib, qirilib, tug'utlarda o'layotgan onalarning hammasi Xitoyning ichida, o'zimizning vatanida Uyg'urlar qonunsiz, gunohsiz etib o'ltirilayotgan bo'lsa, chet ellarda Uyg'urlar sargandorlikda, pulsiz, nomratlikda va ashu savdogarlarning qo'lida qurbon bo'lib o'lyotidi.
Doğu Türkistan'ın e, yerli halkı olan, gerçek sahipleri olan Müslüman Uygur Türkleri maalesef Çin işgalci yönetiminin bu yanlış uygulamalarından dolayı kendi vatanlarında yaşam imkanı bulamadıklarından ailesini terk edip, bazıları ailesini alarak, bazıları ailesini terk edip, vatanlarını terk edip, en önemli, en kıymetli değerlerini terk ederek sürgün hayatına e, tercih etmekte ve bugün geleceği belli olmayan, belki de hayatı endişesi bulunan bir yolu tercih ederek dünyanın dört bir tarafına e, sürgüne gitmekte. Bugün Güneydoğu Asya ülkelerinde binlerce Doğu Türkistanlı Müslüman Türk kardeşimiz Çin'deki işgalden dolayı hayatta kalabilme umuduyla sürgünde e, kaçak durumundadır. Bu kardeşlerimizi yolda insan kaçakçıları e, mağdur etmekte, bu insanlar açlıktan yolda ölmekte, bu insanlar resmi belgesi olmadığı için e, sokağa çıkamamakta, otuz kırk kişilik gruplar halinde evlerde kalmakta, bu insanlar hastalıktan, kızamıktan, su çiçeğinden çocukları hayatını kaybetmekte ve bunlara dünyada sahip çıkabilecek bir ülkede maalesef yok. Ne uluslararası kuruluşlar ne de e, bu insanlara yardım eli uzatacak bir kuruluş yok. Bu da Çin'in baskısından dolayı.
Bir, bir, bir sorum var Rabia Hanım'a. Evet. Ee, son sorum daha doğrusu. İdam edilen çok sayıda Doğu Türkistanlı olduğunu biliyoruz. Bunlardan kaçanların bir bölümü Türkiye'ye sığındı. Başka ülkelerde e, bu e, Doğu Türkistanlara e, kapılarını açtı mı? İsteyenler kaçabiliyor mu mesela bölgeden?
E, Rabia Hanım'a bir
Çok sayıda Suriyeli mesela Türkiye'ye gelebiliyor ya da Orta Afrikalı başka bir ülkeye gidebiliyor. Oranın durumu nedir?
Rabia Hanım'a bir sualım var deydi. Şarkı Türkistan'da biz bilimiz ki nurg'un qarindoshlarimiz Xitoyninki idam cezası bilan e, ölüm hükmü chiqarilgan qarindoshlarimiz qichib yotidi. Bular bir qismi Turkiya quchoq ochib Turkiyaga keldi. Lekin Turkiyadan boshqa bir davlatmi hozirgacha biror bir davlat bu Uyg'ur musulmonlarga, bu qochqin, bu muhojirlarga ega chiqdimi, e, bularga panohlik berdimi, shuni so'rayman deydi.
Uyg'urlar eng qattiq tarixda mushu besib olgan oltmish to'rt yildan beri eng qattiq o'lim bilan bostirishga duch kelayotgan vaqti mush o'n besh yildan buyon bo'layotidi.
Mushu o'n besh yil ichida Uyg'ur xalqining qochib chiqqan odamdan G'arb dunyosiga, Amerika qit'asiga, Avstraliyaga, Kanadaga va Yevropaga bo'lib o'n mingdan ortiq Uyg'ur siyosiy panohlik ep bo'ldi. Ular Uyg'urlarga siyosiy panohlikni berdi. Ya'ni qolgan qarindoshlarimiz asosiy jihatdan Turkiyaga qochib chiqib, Turkiyada panohlik ilyotidi. Minglarcha qarindoshlarimiz Turkiyada panohlik oldi, lekin O'rta Osiyo boshqa davlatlar texi panohlik bergani yo'q.
Diyor e, Doğu Türkistan'dan e, kaçan muhacir kardeşlerimizin e, Batı'ya, e, Avrupa'ya, Amerika'ya, Kanada'ya ve değişik ülkelere gidenler de var. Ama e, asıl e, bize sahip çıkan e, çok miktarda Doğu Türkistanlı kardeşimizi, binlerce kardeşimizi bağrına basan Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve Türk milleti. E, maalesef Orta Asya Türk Cumhuriyetlerindeki kardeşlerimiz yine Çin'in baskısından dolayı henüz böyle bir e, himaye, böyle bir kucaklama maalesef gerçekleştiremedi.
Evet, Rabia Hanım'a çok teşekkür ediyoruz.
Endi hozirgacha G'arb dunyosidan ilinganlar o'n ming.
Washington'dan bizim... Buyurun.
E, şu ana kadar Batı'dan e, kabul gören Batı'ya şu ana kadar e, on bine yakın Batı'ya e, göç ve iltica oldu.
Hozirgacha G'arb dunyosida
Bunlar kabul edildi diyor.
Evet.
E,
Mikrofonu.
men oxirida bir gapim bor qildigan. Shu gapimni deb bersizlar.
e, boldu.
Men Turkiyadagi qandoq qandoq tashkilotlar, qandoq ko'z qarashdagi odam bo'lishdan qat'iy nazar, Doğu Turkiston masalasi, Uyg'ur masalasi o'rtaq umumiy turk xalqining milliy manfaati bo'lib, o'rtaq bizga yordam qilishni, yanami yordam qilyotidi, yanami ilgarilashini umid qilaman.
Ben diyor e, son bir ricam ve teşekkürüm diyor. E, Doğu Türkistan davası, Doğu Türkistan meselesi Türk milletinin, Türk halkının ortak bir meselesidir. Bu iktidarı ve muhalefeti, bütün sivil toplum kuruluşlarının ortak bir meselesidir. Ben e, burada herkese teşekkür ediyorum ve herkesin bu perspektiften Doğu Türkistan davasına sahip çıkmasını ve bunun bir milli dava olarak algılanmasını istirham ediyorum, rica ediyorum diyor.